Evet arkadaşlar, bugün Euro TruckSimulator iki oyunundayız. promods Kirkenes'teyiz. Tırımız Scania yedi yüz otuz beygir. Şöyle görelim tırımızı. Madene ineceğiz. Kirkenes. Tır, yükümüz lokomotif altmış bir ton. Şöyle tırımızı içinden de görelim. İçi böyle tırın. Şimdi yavaştan yola çıkalım. Yol kalabalık. Döneceksin, niye yavaş diyorsun ya? Hızımızı kesti bizim de şimdi burada bayır çıkacağız. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. İlerisi yoğun. Ara şirketten çıkanlar var. O harfiyat getiriyor. İleriden döneceğiz. Ver gazı. Burada çok Çinliler minliler var. Erken saatler olduğu için o kadar yoğunluk yok. Yoğunluk yokken kolayca ineriz madene. Vardır da akşam saatlerine göre az oluyor şimdi yoğunluk. Sinyali çakalım, döneceğiz. Yavaş. Bayağı genişten döndük. Oo, bura bayağı dikmiş. Hızımız bayağı kesildi ya.
Birazdan toprak yol başlayacak. Az kaldı toprak yola. Sinyali verelim. Dönecek. Şöyle evlerin önünden. Döndük mü Kirkenes'e, maden yoluna tamam. Arkamızdan da gelen var. Tırsan geliyor. Şuradaki demirlere dorseyi takmayak da. Karşıdan gelen var. Şöyle yol vereyim. Gel gel yandan gel ha. Eyvallah eyvallah. Bu yolun burası çok tehlikeli. Karşıdan gelen gözükmüyor. Orada çitler var. Burada traktör var. Kafa kafaya çarpışma riski çok yüksek orada. Yollar yamuk. Toprak. Gelen var yavaş. Gel yandan. Oradaki dönüş bayağı keskin ya. İki kişi oldun mu orada dönülmüyor. Mecbur birisi bekleyecek. Dar, keskin dönüş. Buralar gibi geniş değil ki. Karşıdan gelen var. Şöyle yandan gideyim iyice. Geç daha geç. Yandan geç. Geç yandan. Köprünün burası boş mu? Bura boş. İyi. Beklemeyecek burada. Tünele geldik. Bu tünel de birazcık genişlemiş gibi ya. Önceden daha dar gibi duruyordu burada.
Tırımız da iyi gidiyor maşallah maşallah Scania'mız. Biz eski maden yolundan gidecek. O yüzden şuradan dönek, sinyal verek. Önümüz bayır şimdi, bayılacaktır. İyi, erken saatler olduğu için troll mrol yok buralarda. Akşam üzeri yoğunluk oluyor. Trolleyenler mi istersin, chatten küfür edenler mi istersin? Bir sürü adam oluyor. Hem yol da boş. Gelen var. Şöyle sağa doğru kaçalım. Of of of. Tır bayağı bayıldı ya. Hadi oğlum Scania. Ver gazı. Şöyle virajlar dönelim. Dön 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 dön. Arkamdaki kornaya basıyor. Yol mu istiyorsun ya? Dur dayı. Bayır tırmanıyorum. Geçeceksen geç. Virajda nasıl geçeceksin ki sen beni? Bekle. Ben seni düz yolda geçireceğim şimdi. Burada da geç hemen. Karşıdan gelenler var. Heh, hadi geç. Ha, geç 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 geç. Tamam. Hadi güle güle. Devireceksin, yavaş git.
Adam bastı gitti. Dorsesi var ama yükü yok galiba onun. O kadar uçtuğuna göre. İleride trafik sıkışmış gibi gözüküyor navigasyonda. Bakalım bir ilerleyelim de. Oo, Scania sende. Amma nazlandın ha. Şöyle tırımızı dışarıdan da görelim. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Dingilleri kaldırdık. Şöyle dorse dingilleri, tırın dingilleri. Burada kaya var. Şöyle. Ha, tekrar bu tarafa doğru geçelim şöyle. Köprüye geldik. Artta şelale gidiyor. Şöyle içine tekrar girelim tırımızın. Arkadan birisi geliyor. Ama burada yol veremem. Oo, adam bizi beklemiş. Eyvallah dayı. Kaya bizi ittiriyor ya. Dorseyi ittiriyor. Oğlum yandan gel, yandan gel. Ha, yanaş iyice. İlerisi kalabalık bayağı. Evet, cam dorseli birisi geliyor. Geç yandan. Sen de geç. Şurada durak da yol verek bunlara. Gel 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 gel. Korkma gel. Tamam, şimdi sıra bizde. Biz çıkacağız şimdi.
Evet, gelenler, gidenler, herkesi görüyoruz böyle. Arkamdaki sollamaya çıkıyor da virajda sollanır mı ya? Şurada geçtin geçtin, geçemedin daha da geçemezsen beni. Çünkü artık bay ineceğiz. Geç hadi geç. Yani acelene ne oluyor anlamıyorum ki. Tamam, artık yokuş bitti, şimdi biz de bay inecek. O yüzden yol mol vermem sana. Bekleyeceksin artık. Karşıdan da gelen var zaten, geçemem. Ben de hızlanıyorum. Gerek yok yani sollamana. Karşıdan gelen var. Geliyor mu, gidiyor mu? Bir şeyler oluyor önde. Anam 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 anam. Çok hızlı girdik, çok hızlı girdik. Allah'tan adam orada durmuş. Fren tutmadı. Zemin toprak ya. Dağa çarptık. Yavaş. Ya oğlum şöyle sapa sapa yerlerde durmayın ya. Bu ne ya? Görmeyecek, çarpacak. Cins cins yerlerde duruyorlar. Dön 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 dön.
Bayır aşağı gittiğimiz için yük de ağır. Tır alıyor kafayı gidiyor. Freni bıraktım mı? Oğlum yanda dursana ya. Kafanı ta nereye sokmuşsun ya? Evet, asfalta geldik. Ne oluyor burada? Şöyle duralım. Admin mi o? Aynen, admin var burada. Admin oyunda. Oo, ilerisi tıkanmış. Admin kick atıyor. Biz de şöyle yanaşalım da karşıdan gelen olursa geçsin. Lokomotif çıkıyor bir tane. Adama yol vermemişler, sıkıştırmışlar orada. Bir ön tarafa bakalım şöyle. Aha, lokomotifle gidiyor. Benim oradan geçer mi? Geçen geçen ha öyle. Yandan git. Neyi bekliyoruz biz burada? Bu da ilerliyor. Oo, burada ne olmuş böyle? F yedi. Çek F yediyi. Burası böyle. Ha, burada bir karışıklık var. Şu altmış bir ton çıkamıyor galiba. Ondan sonra biz de yerimizi alak değil mi? İlerlemiş burası, önümüze geçmesinler. Devam. Tam da kapının oraya denk geldik. Adam gelirse karşıdan geçemeyecek. Demire çarpacak. Şuradaki demire. Admin nereye gitti ya? Şunlar kicklese ya. O kadar yolu geldik geldik. Şurada üç dört kilometrelik yolu gidemiyoruz.
Haydi. Şöyle adama yanaşayım iyicene. Tamam yeter. Aha bir bize mi vurdu? Ha mı vurdun lan? Ay sen ne yapıyorsun burada? Ezilece ne hatırlan içinde? Durmuşsun burada. Aha bir tane daha lokomotif geliyor. Evet işte oraya gideceğiz. Maden orada. Bu taraflarda ne var? Burada bir şey yok. Evet karşıdan gelenler var. Lan oğlum biz gidek de öyle gelin lan. Gelmeyin lan. Geçemeyeceğiniz şimdi burada kapıda takanacak. Oğlum geri geri gelme lan. Bize çarpacaksın, geri geri geliyorsun. Aha. Ortalık karıştı. He, adamı yittin. Bak hala adama çarpıyor. Bak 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 bak. Dur dur ben de gideyim dur. Geçemen gene bekle. Ben gitmezsem sen geçemem buradan. Heh. Şimdi anca geçersin. Ne oldu, çekmiyor mu? O maden kamyonu. Yavaş, freni bırakma. Bayır aşağı iniyoruz, freni bırakma. La oğlum nasıl dönüyorsun öyle ya? An. Dorsemi bırak. Aha. Bir de ona tıklattık. Şöyle yandan. Aha da geldik. Tahta köprüden de geçtik.
Şöyle son durağa geldik. Hemen yükümüzü teslim edelim. Mükemmel dedi. Sür dedik. Şöyle tırımızı bir görelim. Nereye bırakmışız yükü? Yükü orada bir yere bırakmışız. Evet. Şöyle tırımız da burada dursun. Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.